Merhaba, ben Salim Karaman. on Soruda Kripto Paralar programının bu haftaki konuğu Aragon. Aragon, İsviçre merkezli Aragon Derneği tarafından iki bin on altı yılında geliştirildi. Aragon ağı, Luis Ivan Coende ve Jorge Izquierdo tarafından geliştirildi. Aragon'un kısa kodu A N T. Aragon, Ethereum blok zinciri üzerinde E R C yirmi formatında üretilmiş bir token'dır. Toplam A N T arzı yaklaşık kırk beş milyon adet ile sınırlı. Şu anda dolaşımda olan miktar ise kırk milyon civarında. A N T madenciliği yapılmıyor ancak staking ile A N T elde etmek mümkün. Aragon, merkeziyetsiz bir ağ olan Ethereum blok zincirini kullanıyor. Aragon, açık kaynaklı D A O yani merkeziyetsiz otonom organizasyon yönetim yazılımıdır. Aragon blok zinciri teknolojisi ve akıllı sözleşmeleri kullanarak kendi otonom organizasyonlarını oluşturma ve yönetme imkanı sunuyor. Aragon ağında kullanıcılar kendi D A O'larını oluşturabiliyor. Kullanıcılar D A O oluşturabilmek için Aragon O S adında akıllı sözleşmeyi kullanıyor. A N T, Aragon ağının yönetişiminde kullanılıyor. Ayrıca Aragon ağında D A O yaratmak ve yönetmek amacıyla kullanılıyor. Blok zinciri teknolojisiyle otonom organizasyon sayıları her geçen gün artıyor. Bakalım D A O'lar merkezi organizasyonların büyüklüğüne ulaşabilecek mi?